Bismillahirrahmanirrahim. Ve nufiha fis-sur. Sura üfürülmüştür. Bu üfürüş birinci üfürüştür kardeşlerim. İsrafil aleyhisselam sura üfürmüştür. Efendimiz aleyhissalatü vesselam diyor ki sur sahibi o boynuzu almıştır ağzına. Gözü emri ilahidedir, kulağı gözü. Ne zaman ki emir verildiğinde işi bitirecektir. Ve ilk üfürüşü anlatıyor. Kardeşlerim, yani Kur'an öyle şeylerden bahsediyor ki ya bu alemin kıyameti kopacak. Ben ne olacağım? Dünya ne olacak? Şu varlık alemine ne olacak? Değil mi? Bizim hiç aklımıza gelmiyor, merakımızı celbetmiyor ya. Acayip acayip şeyler peşinde koşuyoruz değil mi? Dünyada beş paralık kıymeti olmayan şu maç kaç kaç bitmiş, yok şurada ne olacakmış, yok şu dolar inmiş, yok bu çıkmış. Ya insanın merak edeceği en kıymetli şeyler, hazineler şu kitabın içinde. Bakın şimdi sahnelere bakın. Sözün sahibi Allah'tır kardeşlerim. Şu anlattığımız her şey muhakkak vuku bulacaktır. Ve nufiha fis-sur. Sura üfürülmüştür. Fesaiga men fis semavati ve men fil ard. Semavatta ve yerde kim varsa hepsi ölmüştür. İlla men Allah. Allah'ın diledikleri müstesna. Müfessirler bunun için demişler ki Cebrail aleyhisselam, İsrafil, Mikail ve Azrail aleyhisselam müstesna. Sonra onları da Cenab-ı Hak alıyor. Onların ruhunu da kabz ediyor. Sümme sonra ne olur? Alemin kıyameti koptu. Merak ediyor değil mi Abdullah Bey sana? Ne olacak sonra? Ne olur? Kim söyleyecek? Sümme nufiha fihi uhra. Sura bir daha üfürülür. İkisinin arasında farklı rivayetler var. Ne kadar Allahu alem diyelim. Bütün varlığı Cenab-ı Hak mahvetmiştir, öldürmüştür. İkinci sura üfürüş bu nedir? Diriliştir kardeşlerim. فَاِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ. Allahu Ekber ya. فَاِذَا هُمْ, onlar o vakit kıyamun ayaktadırlar, yenzurun bakıyorlardır. Ya baktım bunun için ne demişler? Diyorlar ki bu bakış, ayaktaki bakış, hani kalkmışsın. Ya öldüydün, bittiydin. Korkunun ve dehşetin böyle kalbin içine girdiği bir bakıştır ki artık ne yapacağım? Korkulu, dehşetli bir bakıştır. İkincisi demişler ki müfessirler, artık düşünen bir bakıştır.
Bu hayatın hesabını nasıl vereceğim? Ya gerçekten bir diriliş varmış ya. Ya bize anlatılıyordu, biz dinliyorduk ama şimdi o anlatılanları ve dinlenenleri, değil mi? Aynel yakin yaşıyorsun. Ve eşragatil ardu bi nuri rabbiha. Yer Rabbinin nuru ile aydınlanmıştır. Buradaki nurdan maksat, yerden maksat ne? Onu anlatalım değil mi Ersin Hoca? Hangi yer bu yer? Bu yer Cenab-ı Hakk'ın insanları haşredeceği başka bir yer. Bu dünya değil yani. Bambaşka bir alem. Arasat meydanı diyor Efendimiz Aleyhisselam. O yerin Rabbinin nuruyla aydınlanması. Orası aynı zamanda hesap meydanı yani. Mahşer meydanı. Demişler ki iki farklı görüşü zikredeceğim. Farklı görüşler de var. Nurdan maksat burada adalettir. Çünkü o hesap meydanı artık Rabbinin adaletiyle aydınlanacaktır. İkinci görüş de şu, bu haşa Allah'ın zatından sudur olan bir nur değil. Allah haşir meydanına geldi de onun nuru filan böyle anlaşılmasın demiş müfessirler. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bir nurdur ki ve eşragatil ardu bi nuri rabbiha, Rabbinin nuru diye zikredilir. Nasıl Beytullah'a Allah'ın evi dersin. Haşa Allah orada mı kalıyor? Allah'a nispet edilir. Nagatullah Allah'ın devesidir. Allah'a nispet edilir. O nur da Rabbine nispet edilen bir nurdur. Buraları kaçırmayalım çünkü bunlar önemli yerler. Sanki haşa Allah geldi, Allah'ın nuru geldi gibi bir ifade algılanmasın kardeşler. Allah gelmekten gitmekten münezzehtir yani. Ve vudi'al kitap, ve kitaplar konulmuştur. Hangi kitaplar bu kitaplar? Daha baskısı yazımı bitmemiş, bir kısmı bitmiş. Şimdiye kadar ruhunu teslim eden bütün insanların kitapları Faruk abi yazıldı, teslim edildi. Onlar bitti. Bizimkiler yazım aşamasında. Şu anda yazıyoruz. İnsan şu anda ömür mürekkebiyle kardeşlerim kendi kitabını yazıyor. Sağındaki solundaki melekler attığı her adımı, konuştuğu her ifadeyi ne yapıyorlar? Kaydediyorlar. İşte o kitaplar haşir meydanına getirilir, konulur kardeşler. Ve vudi'al kitap, kitaplar konulmuş. Ve ci'e bin nebiyyine, peygamberler getirilmiştir. Ve şuhada, ve şahitler getirilmiştir. Peygamberler getirilmiştir. Her peygamber kendi ümmetiyle o meydana gelir kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ben ve ümmetim o gün yüksek burçlardayızdır. Allahu Ekber ya. Kavmi tarafından yalanlanan bütün peygamberlere, bütün insanlığa biz şahidizdir. Hatta onlar derler ki, Allah onlara sorar, bu peygamber size vazifesini yaptı mı, tebliğ etti mi? Onlar derler ki etmedi. Peygamber dermiş ya Rabbi ben vazifemi yaptım. Senin şahidin kim dediğinde o peygamberler kimi gösterirlermiş? Derlermiş ki bizim şahidimiz ümmeti Muhammed'dir.
Onlar derlermiş ki, onlar bizden sonra geldi. Nasıl bize şahitlik yapabilirler? Ümmeti Muhammed'e sorulduğu zaman onlar derlermiş ki biz Allah'ın ve peygamberinin bildirmesiyle bildik ki şu aleme gönderilen her nebi, her peygamber vazifesini bir hakkın ifa etmiştir. Biz şahidiz o peygamberlerin tebliğ ettiğine derler. Diyor ya, her ümmetten bir şahit, seni de onlara bir şahit kıldığımız zaman diyor Kur'an'da geliyor. Ve şuhada ve şahitler getirilmiştir kardeşlerim. Bu şahitler. Şimdi olay nereye gidiyor? Meydan açıldı. Bütün insanlık sevk edildi. Kitaplar konuldu. Peygamberler getirildi. Şahitler getirildi. Ne var? Ne olacak? Mahkeme olacak. Bak işte mahkeme-i kübra budur. O şahitlerden maksat yanındaki o meleklerdir. Hafaza melekleri. Bazı müfessirler demişler ki peygamberlerdir. Bazıları müminlerdir. Farklı ifadeler var. Şimdi ve gudiye beynehum bil hak. Rabbimiz diyor ki aralarında hak ile hüküm verilmiştir. Ve hum la yuzlemun. Onlar asla haksızlığa uğratılmaz. Asla onlara zulmedilmez. Çünkü sonsuz adaletin sahibi olan, değil mi? Adil mutlak olan Allah aralarında hak ile hükmünü vermiştir. Bakın öyle bir hüküm ki ve vüffiyet kullu nefsin, ve vüffiyet tam olarak verilmiştir. Kullu nefsin, her nefse ma amilet, yaptığının karşılığı tam olarak verilmiştir. Her nefis yaptığının karşılığını tam olarak bulmuştur. Bülent abi ne anlıyorsun ya? Ya nasıl bulur bir insan? Allah'ın adaletini anlamaya çalışıyoruz. Dünya adaletin tecelli etmesine müsait bir yer değil. Zira mazlum zillet içinde, zalim izzetinde kalıp göçüp gidiyorlar mı bu alemden? İşte bir mahkeme-i kübraya gidiyorlar. Orada çözülecek işler. Şimdi bir adam bir adamı öldürmüş. Sen de onu öldürürsün, kısas alırsın. Ama bir adam 30 bin kişiyi öldürdüyse, bir adam 100 bin kişiyi öldürdüyse ondan nasıl alırsın o hakkı? Allah diyor ki öyle bir alacağım ki ve vüffiyet, tam olarak vereceğim karşılığını. O karşı taraftaki mazlumlar diyecek ki biz ya Rabbi razı olduk. Dünyada 30 bin adamı öldüren bir adamı kaç kere öldürebilirsin Mehmet? Bir kere öldürürsün. Bir kere alırsın intikamını. Kısasa kısas dersin. Bu kadar adam var. Kardeşlerim oraya bırakılıyor, oraya. Orada alınacak Allah'ın izniyle. Ve huve a'lemu bima yef'alun, ve onların yaptıklarını en iyi bilendir o. Senin kalbinden geçenleri geçmeyenleri, zerreden şemslere kadar her şeyi bilir. Çünkü sonsuz ilmin sahibidir o.
Şimdi hüküm de verildi. Kur'an bazı yerlerde böyle icmali gider, bazı yerde tafsile girer. Buradaki sahnelerin böyle açıldığı yerler var Kur'an'da farklı yerde. Biz şimdi buradan ilerliyoruz. Ne olur hüküm verildikten sonra? Mahkemede mahkuma cezayı verince ne yapıyor? Jandarmalar koluna giriyor. Ne yapıyorlar? Götürüyorlar, sevk ediyorlar değil mi? Nereye? Cezasını çekeceği mekana doğru sevk edilmeye başlar. Şimdi kardeşlerim, Allah iki tane sahneyi nazara veriyor. وَسِيقَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. O inkar edenler, Allah'ı inkar edenler, peygamberi inkar edenler. وَسِيقَ الَّذ۪ينَ, onlar sürülmüşlerdir. Nereye? İlâ cehenneme zümera. Cehenneme böyle bölük bölük, fırkalar halinde cehenneme sevk edilirler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bu sevk ediliş, hani koluna gireyim dünyadaki bir mahkumun, jandarmanın götürdüğü gibi değildir. Melekler onlara hakaret ede ede, vura vura cehennemin yoluna sokarlar onları. Çünkü hepsi mücrimdir. Dünyadan iman vesikasıyla çıkamazsan ahirette böyle bir akıbet bekliyor. Günün birinde kalkacaksın, bakacaksın. Yer Rabbinin nuruyla aydınlanmış. Önüne kitaplar konulmuş, peygamberler gelmiş. O zaman anlayacak insan. O zamanki pişmanlığı bir düşünün. Hatta izâ câuhâ, ta ki cehenneme gelirler, oraya geldikleri vakit futihat, futihat açılır. Ebvabuha, cehennemin kapıları açılır. Ve gâle lehum hazanatuha, cehennemin bekçileri, melekleri onlara derler ki elem ye'tikum rusulun minkum, size sizin içinizden elçiler gelmedi mi? Buradaki baştaki elif bir tacubiyet ifadesi. Hayretle soruyorlar. Siz kendi nefislerinizi buraya nasıl düşürdünüz ya? Size cehennemin varlığından bahseden peygamberler falan gelmedi mi ya? Siz nasıl becerdiniz buraya düşmeyi? Elem ye'tikum rusulun minkum. Cehennemin kapısında sorarlar bekçiler. Yetlûne aleykum ayati rabbikum. Rabbinizin ayetlerini okuyan elçiler gelmedi mi? Ve yunzirunekum liqâe yevmikum haza. Şu güne kavuşma hususunda sizi korkutanlar, korkutucular gelmedi mi? Allahu Ekber ya. Derler ki, galu, dediler ki, bela, evet geldi. Neyi inkar edeceksin değil mi? Geldi. Velakin, lakin hakkat kelimetul azabi alel kafirin. Kafirlerin üzerine de azap sözü hak oldu. Biz hak ettik bu azabı. Geldi ama iş işten geçti. Allah vaat etmişti. O cehennemi insle cinle dolduracağım diye böyle bir vaadi vardı. Kafirlere azap edeceğim demişti. O azap da bizim üzerimize hak oldu. Ya Şimdi kardeşlerim, eğer dünyadan imanımızı kurtaramadan göçersek bizi bekleyen bir netice var. İmanla göçemiyorsun, değil mi? Ya küfür üzere göçeceksin, ya günahkar bir kul olacaksın ki cehennemde ne kadar yanacağın belli değil. Bu zamanın en büyük hastalığı iman zaafından gelen imansızlıktır diyor Bediüzzaman Hazretleri. Asrın doktorudur kardeşlerim. Hastalığı teşhis etmiştir. Kendi zamanımda diyor ki 40 kişiden bir kişi anca imanını kurtarıyordu. Bu zamanda kaç kişidir ya? O zamanda bir günah ne kadar büyüktür ya? Ne kadar yayılmış olabilir ya? 100 sene öncesinden bahsediyorum. 40'ta bir. Şu zamanda 40 binde bir midir abi? Bak oralardadır ha. Cennete insanlığın çok az bir kısmı cennete girecek. Allah insanların çoğunu cehennemde dolduracak yani. Allah bizi azlardan eylesin kardeşlerim. Diyoruz ya bu işin şakası yok diyoruz ya. Vallahi şakası falan yok bu işin. Bak bugün her gün 350 bin 350 bin alıyorlar kabrin öbür tarafına. Bitti. Daha geriye dönüş falan yok. Onun için kıyamet bitti. Koptu kıyamet. Artık bu üfürülüşte ne yapacak? Kalkacak. Aşağıda istediğin kadar çırpın. İstediğin kadar bağır feryat et. Ya Rabbi beni gönder. Ben yaptım sen yapmadın. Var mı bir çözüm? Yok, bitti. Kardeşler kabristana gittiğinizde şöyle bir kalp kulağınızı koyun bir dinleyin. Ne feryatlar vardır orada, ne figanlar vardır. Ya insan ma min ahadin yemutu illa nedime. Efendimiz diyor ki ölüp de pişman olmayan bir kul yoktur. Hepsi pişman olacak. İyiler de pişman olacak, kötüler de. İyiler niye daha fazla yapmadık diye. Kötüler niye kendi nefsimizi çekmedik diye. Kurtardık, kurtardık, kurtaramadık. Ne bekliyor bizi? Allah sahneye haber veriyor kardeşlerim. Sözün sahibi Allah'tır. İyi dinleyin. Kıyle onlara denilir ki, şimdi cehennemin kapısından Murat kardeşim geçen derste anlattık ya. Tagayyuzan ve zefira. Cehennem böyle kükremiş, gayzından, öfkesinden, homurtusuyla içine girecekleri alacak, böyle bekliyor. İnsan bakmaya tahammül edemez. O kapılar açılmış ve sen o mekana gireceksin. Ne hissedersiniz? Ne dersiniz? Keşkeler fayda etmiyor. Vura vura sokuyorlar içeri. Girmek istemezler diyor. Efendimiz diyor ki nasıl bir mıh duvara çakılır. Vallahi diyor öyle çakarlar cehennemin içine tıklım tıklım sokar diyor Allah onları diyor. Melekler onları diyor. Girmek istemez bile oynayan cezamı çekeyim gireyim öyle bir yer değil orası. Düşünün oraya gireceksin. İnsanın alemine ilk düşen nedir? Lan ben buradan ne zaman çıkacağım? Değil mi? Girişim kesin de acaba bir çıkış var mı? Gelir mi aklına?
Gelir ya. Ya tamam yaptık ettik, gireceğiz artık, kurtuluş yok. Ne zaman çıkacağım? Allah cehennemin kapısında onlara cehennemden daha şiddetli bir söz ile onların bütün ümitlerini yerle yeksan eder. Cehenneme girmeden yakar onları Allah. Bakın ifadeye bakın. Gıyle denilir ki udhulu, girin bakayım cehenneme. Evvabe cehenneme, cehennemin kapılarından. Halidine fiha, bir daha çıkmamak üzere. Allahu Ekber ya. Bitti. Bütün ümitler yıkıldı. Hani girerim çıkarım diyordun ya. Allah, o melekler ne diyor kapıda? Bir daha çıkmayacaksınız buradan. Halidine fiha. Orada ebedisiniz. Şimdi kendi nefsimize kardeşler dönelim. Değer miydi? Hangi günahın lezzeti şu ebedi elemi ve acıyı tatmaya değerdi? Nefsiniz ne diyor kardeşlerim? Değmez diyor değil mi? Değmez diyor. Vallahi değmez. Ve Allah der ki فَبِئْسَ مَسْوَى الْمُتَكَبِّرِينَ. Kibirlenenlerin, Allah'a kafa tutanların, Kur'an'a böyle asi, peygambere asi olan o mütekebbirlerin yeri ne kötüdür diyor Allah. Ya, Allah bunlardan olmaktan bizleri muhafaza etsin kardeşler. Şimdi sahne değişiyor. وَسِيقَ الَّذ۪ينَ تَقَوْا. Tegav, ittega, takva kökünden geliyor kardeşler. İttika, takva sahipleri. Hep diyoruz ya her derste. Mümin olmak değil, takva sahibi mümin olmak. Buna çalışıyoruz yani. Rablerinden sakınanlar, korkanlar onlara gelince onlar da ilel cenneti zümera, cennete böyle bölük bölük ne yaparlar? Sevk edilirler. Nasıl güzel bir sevk ediliştir ya. Hatta izâ câuha, hatta izâ câuha, ta ki oraya geldikleri vakit. Şimdi cennet bütün o güzelliğiyle, haşmetiyle, hepsi birbirinden güzel kardeşler. Adın cennetleri, Firdevs cennetleri, subhanallah, naim cennetleri. Şimdi insan böyle güzel bir yere gideceği zaman, en azından bir tatile gittiği zaman ne düşünüyor? Aklından ne geçiyor? Diye kaç gün kalacağım değil mi? Ya ne kadar kalacağım? Bak, o da aynı şeyi düşünüyor. Bak cehenneme giren ne diyordu? Ya ben buradan ne zaman çıkacağım? Cennete giren de çıkmak istemiyor. Ne kadar kalacağım? Allah kardeşlerim cennetin kapısında bakın meleklerle onlara şöyle bir, onların aralarında şöyle bir mukaleme geçiyor. Ve futihat ebvabuha, cennetin kapıları açılmıştır. Ve gâle lehum hazanatuha, cennetin bekçileri, melekleri onlara derler ki selamun aleykum. Allahu Ekber ya.
Selam sizin üzerinize olsun. Tıbtum, tertemiz oldunuz. Tertemiz oldunuz. Dünyada güzel yaşadınız. Günahınız, kusurunuz olsa da değil mi? Tövbeyle temizlediniz. Rabbinizin affına, mağfiretine mazhar oldunuz. Bak şu cennetin kapısına kadar geldin şimdi. Cennete girmeden cennet gibi bir söz onların yüreklerini okşar kardeşlerim. Üstadımız diyor ya, tasavvuru zeval elemdir. Bir şeyi kaybedeceğini düşünmek insanın kalbini yakar. Şimdi cennetin kapısından girerken 10 gün kalacak deseler Abdullah üzülürsün değil mi? 100 gün deseler ki 100 bin yıl kalacak, vallahi yine üzülürsün. Çünkü kulle atin garip sırrıyla her gelecek yakındır. Bir bakmışsın o da gelir. Senin kalbini hani fıtratındaki o ebedi, ebed ebed diye çarpan duyguyu ancak ne teskin eder? Ha, şu söz teskin eder. Fadhuluha, haydi siz de girin. Halidin, ebediler olarak. İçinde ebedi kalıcılar olarak. İçine girip bir daha çıkmayanlar olarak girin bakayım cennete. Ya ne güzel bir son ya. Şimdi o kapıdan girdin Abdullah abi. Koşa koşa gidiyoruz yani. Subhanallah. Nasıl bir haldir ya. Şöyle geriye bakıyorsun, nerelerden geldin. Kardeşler, Allah cennetin kapısında şöyle geriye dönüp bakmayı bize nasip etsin. Bir de cehennemin kapısında bakmak var yalnız. Şimdi cennete girenler ne derler? Faruk abi ne derler cennete girince? Şimdi insan hem de nasıl hamd ederler bak diyor ki ve galu derler ki elhamdülillahillezî, o Allah'a hamdolsun ki sadakana va'dahu, vaadinde sadık oldu. Ve evrasana'l arda netebevve'u minel cenneti haysu neşâ, ve cennette dilediğimiz yere bizi varis kıldı. Cennette dilediğimiz yere bizleri varis kıldı. Allah Allah. Girmişsin ebedi bir cennette Allah'a hamd etmeye başlıyorsun. Onların işi orada zikirdir zaten. Tefekkürdür, fikirdir, hamddır, tesbihtir yani. Ve cennetliklerin söylediği son bir söz. Bu söz kardeşler bizim hayat düsturumuz olsun ha. Allah'a hamd ettikten sonra ne derler? Ya fe ni'me ecrul amilin derler. Çalışanların ecirleri ne de güzel oldu derler. Zaman çalışma zamanı kardeşler. Kabre geçince yatarsınız. Orada da yatırmıyorlar gerçi de. İnan burası istirahat yeri, yatma yeri falan değil. Zaman koşma zamanı. Az bir ömür kaldı. Ya bir 100 sene sonra şu mecliste olanların belki şu küçük küçükler müstesna hepsi ölecek yani. Hepimiz gideceğiz ya. Kimse kalmayacak. Bizden önce de kaç kez doldu boşaldı burası.
Bırakmayacaklar bizi. Şu az vakitte kardeşler çok işimiz var. Cenab-ı Hakk'ı razı etmek gibi bir vazifemiz var. Cehennemin azabından, başımıza açılmış şu beladan kurtulma gibi bir derdimiz var. Elhamdülillah bunun için toplandık. Bu hizmet bunun için burada yani. Cenab-ı Hak ayaklarımızı sabit kılsın kardeşlerim. Şu hizmetlerden ayırmasın. Son ayetimi de okuyorum. Diyor ki onlar cennette böyle hamd ederken Allah diyor ki وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ خَافِينَ, melekleri görürsün. Hafine min havlil arş. Arşı etrafından kuşatmışlardır. Ne yaparlar? Yusabbihune bihamdi rabbihim. Böyle Rablerini hamd ile böyle tesbih ediyorlardır. Ve kudiye beynehum bil hak. Ve artık o bütün mahlukatın arasında hak ile hüküm verilmiş. Ve gîle denilmiştir ki, ne denilmiştir? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'adır denilmiştir. Bunu kimin dediği belli değil. Bak burayı müphem bırakmış. Müfessirler diyor ki bunu melekler mi diyor? Ehli cennet mi diyor? Cenab-ı Hak mı diyor? Ve gîle denildi. Ne denildi? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Her işin sonunda kardeşler, bir işin sonunda Allah'a yapılacak bir hamd, onu methedeceğiz, onu öveceğiz, onu sena edeceğiz ya. Bundan daha faziletli bir kelime, bir cümle yoktur demişler. Elhamdu, bütün hamdler, bütün medihler, övgüler, senalar, bütün cemaller, kemaller kimden kime gidiyorsa, kim kimi övüyorsa, hepsinin sahibi ancak kimedir o bütün övgüler? Alemlerin Rabbi olan, alemleri terbiye eden, idare eden, yaratan, yaşatan, rızık veren Allah'adır kardeşlerim. Bütün övgüler O'nundur. Kur'an ne güzel ya. Cenab-ı Hak şu dünyadan bizleri iman vesikasıyla çıkarsın. Çıkacağız ha, çıkarmasın demiyorum. Bırakmayacak herkes. Mesela çıkacağız. O zaman nasıl çıkacağız? Bunun hesabını yapmak lazım değil mi? Allah bizi imanla çıkarsın kardeşlerim. Şu müminlerin arasına koysun bizi. Hesabımızı asan eylesin. Rabbimiz bizleri affetsin. Günahımızı, kusurumuzu affettirmek burada mümkün. Ölüm geldikten sonra mümkün değil. Rabbin rızasını yaptığın bir amelle, kendi şahsi ibadetlerimizle biraz zor kazanırız. Çünkü ömrü heba ettik. Yani geçen ömrü tedafi edebilmek için bize 2-3 tane ömür lazım. Zaten yarısı uykuda geçiyor ya. 8-10 saat uyuyorsun. Ne kaldı geriye ya? Kardeşler, azı çok yapmak lazım. Küçüğü büyük yapmak lazım. Allah şu hizmetlerden bizleri ayırmasın. Bak burada bir iman ve Kur'an hizmeti vardır. O Feyyaz TV'nin eserleri alemin her tarafına yayılıyor biiznillah. Yabancı dillere çevriliyor. Çok gönüllere giriyor. Şüpheleri def ediyor. Ehli imanın elinde bir silah.
O ateizme, deizme ve ehli küfre karşı, değil mi? Bir zırh hükmünde. Ama bu hakikatler, bu hizmetler ancak ne ile mümkün? Gayretli kardeşlerin gönüllerinde, değil mi? O gayretli kardeşlerin hizmetleriyle mümkün yani. Bununla mümkün. Allah ayaklarımızı buradan ayırmasın kardeşlerim. Şunu demek istiyorum. Eğer böyle hizmetlere kuvvet verirseniz, kendi şahsi ibadetlerinizle telafi edemeyeceğiniz o ömrü, o az ömrü çok yaparsınız. Çünkü Allah yolunda yapılan şu hizmetler çok kıymetlidir. Bu manevi bir cihattır. Ehli üstadımız diyor, evladımın imanı tutuşmuş yanıyor. Ya yanıyor filan kelimesi bitmiş. Her tarafı sarmış yangın. Onun için kardeşlerim, sürüden ayrılanı kurt yer. Zaman cemaat olma zamanıdır. Allah'ın rahmeti o cemaatlerin üzerindedir ha. İner o rahmet. En çok yağışı neresi alır memlekette? Kim söyleyecek? Niye? Bak ağaçlar cemaat olmuşlar ha. Oraya Allah indirir rahmetine. Konya'nın ovasında bir çınar olacağına. Değil mi? Giresun'un dağlarında bir fındık ağacı olsam elhamdülillah ya. Kafamdan yağmur eksilmez. Rahmet eksilmez senin. Çınar da olsan, üstadımız diyor, bir şahıs ne kadar mükemmel de olsa. Kardeşlerim, ehli küfür şahs-ı maneviyle saldırmaktadır. Şahs-ı manevi. Ona karşı sen de bir şahs-ı manevi oluşturmazsan şahısları bitirmek o kadar kolay ki. İşte biz hepimiz ne yapacağız? Bu hizmetin biri eli olacak, biri ayağı değil mi? Ama tabii biri kolu olacak. Bir vücudu oluşturacaksın. Öyle mukabele edeceksin. Yoksa tek çıkan adamı tak diye indirirler aşağıya. Allah ayaklarımızı sabit kılsın kardeşlerim. Kur'an'dan nasibimiz bu olsun.